Optik çerçeve seçerken metal çerçeve mi almalısın yoksa kemik çerçeve mi? Numaralı gözlük güneş gözlüğü gibi değildir. Ergonomisi, hafifliği, konforu ve rahatlığı çok daha önemlidir. Peki bu kadar önemliyse hangisini tercih etmeliyim? Eğer kemik gözlük tercih ederseniz burunluk kısımlarında herhangi bir burunluk pedi yok. Yani buralarda tamamen kemik, selüloit bir malzemeye sahip. Bu yüzden burnunuza baskıyı eşit miktarda dağıtacaktır. Ancak metal gözlük tercih ettiğinizde burunluk kısımları var. Bu burunluk kısımları burnunuza sadece bir bölgeden baskı yapacaktır. Bu da gözlüğünüzü çıkardığınız zaman bu kısımlarda bir miktar ize sebep olabilir. Kemik gözlükler de metal gözlükler de çeşit çeşittir. Mesela esnek hafif kemik gözlükler, bunlar kemik değildir bu arada. Bunlar daha hafif malzemeden yapılıyor. Bunların konforu biraz daha diğerlerine göre fazladır. Yani gözlüğün yüzünüzde olduğunu neredeyse unutursunuz. Metal çerçeveler için de bu geçerlidir. Özellikle titanyum alaşımlı çerçeveler, yani titanyum esnek hafif çerçeveler daha az baskı yapacağı için daha konforlu bir görüntü elde edersiniz. Alacağınız çerçevede hafifliğe önem verin. Kemik mi metal mi tercihi bu biraz daha kişisel bir durum. E, hafif bir gözlük olması uzun süreli kullanımlarda size konfor sağlayacaktır. Peki senin beğendiğin gözlük modeli hangisi veya hangi modeli seviyorsun? Lütfen yorum bölümüne yaz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Sevgiyle kal, hoşça kal.